Merhaba, ben Ceyda Saltadal. Bugün Anuloma Viloma nefes egzersizi yapacağız. Öncelikle rahat bir oturuşta olduğundan emin ol. Benim gibi bağdaşta oturabilirsin ya da at biner gibi altına yastığı alıp dizlerin yerde oturabilirsin. Herhangi bir acı olmasın dizlerinde, bedeninin herhangi bir yerinde rahat olmaya çalış. Mutlaka kalçan yüksekte olsun, dizlerin kalçalarından daha aşağıda olsun. Ve omurgan dik. Bu omuzların rahat, başının tepesinden uzuyorsun. Bu nefes egzersizinde sağ elimin sağ baş parmağıyla burun deliğimin sağ tarafını kapatıyorum. Ve yüzük parmağıyla da sol burun deliğimi kapatıyorum. Bir sağdan alacağız, bir soldan alacağız nefesi. İşaret ve orta parmakların dilersen şöyle iki kaşının ortasında olabilir ya da içeriye kıvırıp şu şekilde tutabilirsin elini nasıl rahat ediyorsan. Şimdi yavaşça sağ elinin baş parmağını sağ burun deliğine getir ve sağ elinin yüzük parmağını da sol burun deliğini ve sağ burun deliğini kapat. Al soldan 1, 2, 3, 4, solu kapat, ver sağdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al sağdan 1, 2, 3, 4, sağı kapat, ver soldan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al soldan 1, 2, 3, 4, ver sağdan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al sağdan 1, 2, 3, 4, ver soldan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al soldan 1, 2, 3, 4, ver sağdan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al sağdan 1, 2, 3, 4, ver soldan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al soldan 1, 2, 3, 4, ver sağdan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al sağdan 1, 2, 3, 4, ver soldan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al soldan 1, 2, 3, 4. Ver sağdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al sağdan 1, 2, 3, 4. Ver soldan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al soldan 1, 2, 3, 4. Ver sağdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al sağdan 1, 2, 3, 4. Ver soldan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al soldan 1, 2, 3, 4. Ver sağdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve son bir tane al sağdan 1, 2, 3, 4. Ver soldan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İki burun deliğinden de al derin bir nefes. Sakince bırak ağzından. Şimdi burnundan alıp burnundan vermeye devam et. Doğal nefes alıp verişlerinde kal. Burnundan girip burnundan çıkan nefese odaklan. Ve bir sonraki nefes alışınla eğer kapalıysa gözlerini aralayabilirsin. Bu nefes egzersizini dilediğin kadar uygulayabilirsin. Hatta mümkünse her gün, günde 2-3 kere yaparsan çok faydasını göreceksin. Stres altında hissettiğin zaman kendini, sıkışık hissettiğin zaman, biraz olsun nefesine dönmek istediğin zaman uygulayabilirsin bu çalışmayı. Çok faydasını göreceğinden emin olabilirsin. Ve namaste.